Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere 2021 yılında çıkmış güncel ve şifresiz bir TikTok takipçi hilesi tanıtacağım. Arkadaşlar, alt kısımda açıklamada belirttiğim linkten siz de bu web sitesine ulaşabilirsiniz. TikTok takipçi sayınızı hızlı ve güvenilir bir şekilde arttırmak istiyorsanız bu linkten geliyorsunuz ve benim şurada yaptığım adımları tek tek uyguluyorsunuz. Arkadaşlar, burada bir uyarımız var. Diyor ki TikTok takipçi hilesi çalışabilmesi için 78 saniye bekleyiniz. Bu saniyeyi beklememiz gerekiyor ki TikTok takipçi hilesi gönderilsin. Buraya TikTok kullanıcı adı istenilen bir alan var. Buraya kullanıcı adımızı yazıyoruz arkadaşlar. Alt kısma ise arkadaşlar maksimum 1000 adet diye bir bölüm var. Buraya da arkadaşlar 1000 adedi geçmeyecek şekilde bir miktar yazıyoruz. Dilerseniz 100 yazın, dilerseniz 500 yazın, dilerseniz de arkadaşlar 1000 yazın. Bu tamamen size kalmış. Fakat gidip buraya 1001 yazarsanız gönderim yapmayacaktır. Arkadaşlar, alt kısmında ise burada TikTok, Instagram ve YouTube olarak bir seçim var. Buradan arkadaşlar siz TikTok'u seçiyorsunuz ve yukarıdaki saniyenin bitmesini bekliyorsunuz. Saniye bittikten sonra hileyi başlat diyorsunuz ve TikTok hesabınıza kullanıcı adınızı girerek TikTok takipçi gönderimini başlatmış oluyorsunuz. Arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha bunun gibi birçok hileyle karşınıza çıkacağım. Hepinize iyi günler diliyorum.